Arkadaşlar bugün sizlerle sadece bunu göstereceğiz. Burada 3 yaş üzeri.
Yerli üretim.
Evet.
3 yaş üzeri 3 kişi ve 100.
Evet, 100 kişi.
100
Sadece göstereceğiz.
Part 2'de göstermek istiyor Hamza abi.
Ha, hayır.
Yani oynamak istiyor.
Part 2'de oynayacağız. Burada ne var?
Böyle 100 parçalar falan.
Evet arkadaşlar.
Böyle falan. Bunu yapmayı çok istedi Hamza ama yapamıyor. Nerede ama 300 parça, bizde 100 parça olduğu için maalesef.
Yakında mesela birkaç tane daha alacağız. Umarım yeter. Değil mi?
İnşallah. Yeter diyoruz. Bakayım bunu bize.
Evet. Yeter. <laughs>
Hamza ne yaptın?
Ekranı büyüttüm. Şey yaptım.
Hadi tamam hadi. Görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay, videonun kapanışını yapalım. Arkadaşlar Part 2'de oynanışını göstereceğiz.
Kanalıma
Sonra mesela
Kanalıma abone Kanalıma abone ve like atmayı
like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Bir de abone olun ve zil butonları açın.
Ve beğenmeyi.
Beğenmeyi unutmayın. Hadi bye. Abone olun.
Bye bye demeyin.
Bye bye.
Bye bye.